...görüşme başlamıştır... ...Hüseyin Korkmaz'ın ziyaretçisi... ...birinci ziyaretçi kapısına... ...Mustafa Binboğan'ın ziyaretçisi... ...ikinci ziyaretçi kapısına... ...Abdullah Papur'un ziyaretçisi... ...üçüncü kapıya... Geldin mi Gülizar'ım? Geldin mi? Geldim Abdullah'ım geldim... Nasılsın Gülizar'ım? Çocuklarımız nasıl? Alim nasıl? Bak Ali'yi de getirdim Abdullah'ım... Ah yavrum, Alim... ...nasılsın? Babacığım, sesin gelmiyor. ...çift camlardan ses duyulmaz ki yavrum. Babacığım eve ne zaman geleceğiz? Seni çok özledim. Geleceğim yavrum. Yakında, <laughs> yakında geleceğim. Abdullah'ım sana ne kadar gün verdiler? Az Gülizar'ım az. Üzülme. Sakın üzülme. Çocuklarımıza iyi bak. Hemen köye dönün. Beni merak etmeyin. Kader bu. Kaderin acısı. Üzülme. <laughs> Nasıl üzülme Abdullah'ım? Nasıl üzülme? <laughs> çok zor. Görüşme saati bitmiştir. <laughs> Lütfen ziyaretçiler dışarı çıksınlar. O bitti Kapıları kapatın. Hiç Hadi geçmiş Allah korusun. Ses gelmiyor, makünlerin umudu dur. Çift camlarda ses gelmiyor, yavrum yüzü görülmiyor. Makünlerin umudu dur, çift camlarda. Ses gelmiyor yavrum güzün GÖRÜLMÜYOR Neden dinmez göz yaşlarım Hani bacı kardeşlerim or? Sormaz oldu sırdaşlarım çift camlardan ses gelmiyor yavrum gözü görülmüyorum. Sormaz oldu sırdaşlarım Çiv ses gelmiyor Yavrum yüzün görülmüyor oh. Seni beklerim Geldim oğla Sevdiklerim uf. Ali bitti Umutlarım Çift camlardan Ses gelmiyor Yavrum yüzün Görülmüyor Ali bitti umutlarım Çift ses gelmiyor Yavrum yüzün görülmüyor